Gözlerin Gözlerime değince felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordum, bilirdim. Bir sevdiğin vardı, duyardım. Çöp gibi bir oğlan, ipince, hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsen, öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Ne vakit maçkadan geçsen Limanda hep gemiler olurdu Ağaçlar kuş gibi gülerdi Bir rüzgar aklımı alırdı Sessizce bir cigara yakardım Parmaklarımın ucunu yakardım Kirpiklerine eğerdim Bakardım Üşürdüm İçim ürperirdi Felaketim olurdu Ağlardım Akşamlar bir roman gibi biterdi. Jezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdi. Sabaha kadar kalırdı. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı? Felaketim o <laughs>